Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kardeşimi de aldım yanıma. Onun da facecam var gördüğünüz gibi. O da sağımda, yani pek kameradan görünce solumda oturuyordu. Ne yapıyoruz? Bugün önceden de yaptığımız bir şey yapıyoruz. Önceden yalnız çektiğim Cayo Perico soygununu bu sefer kardeşimle birlikte yapıyorum. İki kişi yapıyoruz. Farklılıklar var arkadaşlar. Bu sefer altın çalabiliyoruz. Soygun bittikten sonra olan countdown daha kısa sürüyor. Yani bazı insanlar bunu böyle yapmanın daha mantıklı olduğunu söylerler yani. Uzun vadeli hesapladığınız zaman daha karlı. Ama hani mesela atıyorum günde 5-6 tane yaparsanız. Çok doğru bir şey daha bu sefer yapıyoruz. Kronometre açtık arkadaşlar. Kronometre açmamızın sebebi arkadaşlar 15 dakikanın altında kalmalıyız. Şöyle bir olay var. İki tane kart lazım. Çünkü altın soyabilmeniz için zaten o yüzden 1, 2, 3 altın soyabilmeniz için arkadaşlar kapıları iki kişi olarak açmanız lazım. Şimdi şöyle. Sağ tarafta gördüğünüz gibi hava yani biraz baklı, yani ikimizde de öyle. Siz sadece benim ekranımı görüyorsunuz da kardeşimin ekranında da aynı şekilde. Hızlı hızlı buraları geçmeye çalışalım ki mümkün olduğunca çok zamanımız olsun. Yani kronometre şu an 42 saniye gösteriyor. Yani onu bir dakika gecikmeli, yok 30 saniye gecikmeli açtığımızı hesaplarsak şu an 1,5 dakikadayız. Ay. Hızlı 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 hızlı. Kardeşime ben buraları, ya ikizim daha doğrusu, ikizime bunları öğretirken bağıra bağıra öğretmiştim. Şu an onun da anıları da canlanmış olabilir. Çünkü arkadaşlar bunu hızlı yapın ki yani daha çok para veriyor oyun. Yani şu, yani neyse siz anladınız zaten. Biraz saçma oldu. İkizim bu arada dilsizdir arkadaşlar. Hani dedi, ya neyse bak şimdi ya şey benim, lider benim. O beni takip edecek. Ya ben ona emir verdim. Şunu bir keselim abi. Gel abi. Gel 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 gel. Şimdi bu soldaki ikiliyi mi öldürelim? Yok bekle. Demin de bak şöyle yapalım. Ben bize uzak olanı öldüreceğim. Bize uzak olanı.
¿Me las tenía que dar?
Aynen. 1, 2, 3.
Sí.
Şu köşedekini ben öldürmeye gidiyorum. Ha sen aynen bana takıl. Aa sen şeye gitsen mantıklı olur. Ana binanın en üst katında masada bir kart var. Ona gidebilir misin? Hep sıkı ya da yok ya. Şimdi batırır bir de. Arkadaşlar bak işlerinizi yapınca hep... Aa bekle şunu öldürelim. Bunu öldürelim. Gel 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 gel. Bunu öldüreceğim şimdi.
Ha, tamam.
Aa öldüremem ki. Öbürü orada yürüyor. Arkadaşlar burayı kesiyoruz. Doğru yere, aynı yere tekrar geldiğimizde tekrar başlıyoruz. Selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu öldürüyorum direkt.
Hı hı. Bence aşağıdan devam edelim.
Bak bir tane anahtar çıktı. Aşağıdan devam edelim de ortadaki insanları da öldürmeliyiz.
Şu ikilileri diyorum ben.
Onları öldürebiliriz değil mi?
Biz hep öyle gidiyorduk.
Tamam.
Yani.
Peki sonraki öldürdüğüm adam kim olacak? Neyse. Ben soldakiyi alıyorum.
3, 2, 1.
Tamam. Şunu bak, dikkat dikkat. Zenciye dikkat. Amına tövbe yarabbim. Abi. İşte ben bunu diyorum. Bunu öldürebilir miyim şimdi? Öldürdüm.
Öldür.
Bak şimdi. Şuradaki kapıyı kullanalım bir. Aa kullanamıyoruz. Bekle. Tamam. Bekle.
O ortalardan uzak dururum.
Şuradan bir adam geliyor. Tamam burada bir adam geliyor şimdi. O geri dönecek. Görüyor musun onun rotasını?
Pass auf die Kamera auf.
Ha bekle. Tamam. Adam geri döndü. Gel Aytunç.
Yok yok, ben öldürmezdim.
Gel. Gel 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 gel. Öldürmüyorum.
Orada kamera var.
Tamam. Bu tek kişilik yaptığımız rota iyi yapıyoruz şu an. Anladın mı?
Ha, tamam, şimdi anladım.
Aslında nasıl yapacağız ki o zaman? Ne? Arkadaşlar şöyle bir olay var. Tek kişilik rotalı yani yapıldığı zaman ikimiz de çok iyi yapıyoruz da bu sefer bir türlü yani şimdi bir anahtarımız var.
Solo.
Sağ taraftaki iki tane beyaz şeyler. Şimdi göreceğiniz bu da ikinci. Bekle şurada para var. Bunu alalım. Buradan aşağı mı inelim yoksa yok altını alalım önce biz altın.
Bence de.
Gel şimdi gel. Şu önü temizleyelim mi?
Tamam. Çok yapmayalım.
Çıkış kapısını.
Sonra işte adamlar şey oluyor, buluyor bizi.
Bak o Juggernaut'u ne yapacağız? Bekle o bize doğru gel.
Komm, fokussieren wir uns auf die Beute.
Aslında tamam. Gel şimdi.
Ha. O kapı açılmıyor. Altınları almaya gidelim mi? Aa, dikkat dikkat dikkat. Heh, tamam. Gel şimdi. Şuradan beni takip et. Ya ben komple minimap'e bakarak gidiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun yani öyle. Tamam. Şuraya gel.
Hı.
3, 2, 1.
2, 1.
Oldu mu? Tamam. Ben bir gireyim içeri. Juggernaut geliyor. İçeri gel. İçeride altınımız yok.
Yok.
Juggernaut bekle. Juggernaut oradaydı.
Öyle gerçekten.
Bekle ben şey yapayım.
Sanmam ama.
Yokmuş, tamam. Şu kamerayı alabilir miyiz? Evet, alabiliyormuşuz.
Başka bir kapı var mı böyle bunun gibi?
Evet var. Gel beni takip et. Yok burası değildi ya. Ha bekle. Şu orta ikiliyi alalım mı?
Olur.
Bak ben kırmızılıyı alıyorum.
Tamam.
3, 2, 1. Tamam gel. Ama o Juggernaut buradan geçmiyor mu?
¿Felipe le dio las llaves? No. Me las
Kaçıncı dakikadayız?
Eyvah.
Lo vi hace poco.
Daha başarabiliriz.
Daha başarabiliriz.
Seguro se lo olvidó a ese pendejo.
Dikkat et bak burada da biri var.
Buradan biri geliyor. Bunu öldürmeyelim. Juggernaut buralarda. Gel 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 gel. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et.
Tamam.
Tamam gel şöyle gel şöyle. Gel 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 gel.
Heh.
Abi anahtarımız yok ki.
Dikkat et orada biri var. Ah süper.
Tamam aldık anahtarı. Ama Juggernaut buradan geçiyor işte.
Onu da öldürelim o zaman.
Gel onu öldüreceğiz. Sike sike öldüreceğiz artık. Gel.
Achtung. Orada Juggernaut gördün gel. Auf der Minimap.
Tamam. Nereden geliyor?
Bize doğru geliyor gibi.
Bekle bekle. Tamam buradan öldürürüz onu.
Ciddi misin?
Ya.
Arkasından vuruluyor.
Doğru söylüyorsun. Gel.
Heh. Tamam.
Çok iyi. Hızlı hızlı yapmalıyız şimdi.
Tamam bence aynen. Şimdi
Şimdi bak sağ. Gel şimdi. Beni görüyor musun?
altınlara odaklanalım.
Tamam. Bak şimdi şuradan geliyoruz. Herhalde ben bütün altınları şey yap ya da bir türlü şey yapamadık yani.
Tamam. Biz yapacağız.
Şimdi şu parmak izini yapalım hızlıca. Tamamdır.
Tamam, devam.
Heh. Aytunç kom. Sen bana şimdi şeyi tekrarlarsın. Parolayı.
Hı hı. Bendeki o 41 31 80.
41 31.
Tamam. Bende hiç gitmiyor. 41 31 80. Hı hı. 31 80.
41 31 31 31.
Abi yanlış.
Ben 80 geliyorum.
Kim 80?
Tamam. Burada bir yerde altın olmalı. Gel bir. Aa bekle şurada şu yok.
Evet evet. Burada.
Şurada.
3 2.
3 2 1. Tamam. Kaç tane altın var içeride?
Bakalım eşit olarak alalım.
Bir tane orada var.
Bak şurada alıyorum ben.
Tamam, onu komple al. Bir tane daha lazım bize. Bak şunu alabiliriz. Aa, alamıyormuşuz.
Hı hı.
Neyse tamam. Gidelim abi. Git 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 git.
Sen al. Wir brauchen volle Beutetasche, ne? Wir brauchen noch, also bir tane şey lazım daha. Altında şey.
Evet gel. Şu an müsait değiliz.
Saat 7'de kalkıyorsun sabahleyin, duydun mu? Tamam. Saat 7'de.
Baba şu an müsait değiliz. Burada aa siktir.
Aha.
Q Q Q Q Q.
Aha. Tamam, bizi görmedi.
Aa bak tamam şurada biri var.
Dikkat dikkat. Ama yukarıda o.
Evet yukarıda ama bir tanesi aşağıda mı?
Şimdi gerçekten dikkat etmeliyiz.
Gel bir. Allah Allah.
Bence doğru yerdeyiz.
Aa şurada şurada. Tamam gel. Burası. Burayı denedik mi?
Nein.
3 2 1.
2.
Ben içeri giriyorum, sen dışarıda kal.
Ama ikimiz de doldurmalıyız.
Tamam ama ben bakayım. Yok para var. Para alıyorum. Para tam mı dolduruyor?
Ama o doldurmuyor.
Sen git başka şey ara, kapı ara. Kapı ara pardon.
Benim hala biraz yerim var. Abi bir zamandan sonra şey geliyor ama alarm geliyor.
Burada bilmiyorum. Şu benim geldiğim yerde biz bakmış mıydık sanki? Aa, burada da var bir yer.
Orayı açtık bence ya da.
Burada bir iki tane var.
Ha tamam, geliyorum.
Buraya atışmış mıydık?
Yok, gel. 3, 2, 1.
2, 1.
Sen gir bak hemen. Gir bak, gir bak, gir bak.
Yok burada bir şey.
Aynı kapı ki, aynı kapı. Yani o şey. Ne yapsak? Böyle çıkmak da istemem.
Adayı terk etmeliyiz.
Yavaştan adayı terk etmeliyiz ya. Abi olamaz ki. Gel bak, burada da bir yer var. Ha burada var, burada var, tamam. Aa, gel gel gel.
Ama zaman olarak zor.
Olsun olsun. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ben giriyorum önce, sonra çıkmaya başlıyorum, anladın mı?
Tamam, sen söyle.
Abi bir tane daha altın var orada.
Oo, tamam.
Gir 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 al.
En azından al.
Abi boşuna para aldık şimdi ya. Altın daha iyi olurdu. Neyse. Biri spawnlandı.
Abi çok üzücü olur.
Aa, çantayı doldurduktan sonra. Neyse gel abi. Gel gel gel.
Zor. Koşa koşa seni takip ediyorum. Ama zor.
Abi ben geldim.
Tamam. Tamam. O şu an bug'a girdi. Tam çıktık biz.
Tamam. Yani arkadaşlar böyle yapılır mı?
Koşa koşa gidilir aslında. Şimdi koşacağız.
Hiç şey yok mu? Motor falan yok mu orada?
Kimse yok daha. Ben bir kere yapmıştım. Koşa koşa gideceksin, yüzeceğiz devam.
Yüzerek mi? Tamam. Abi rezil bir şekilde oldu da.
Bir türlü olacak ama olsun, zaten zaman olarak şey yok. Yani hani yakalandığımız için bir dezavantaj değil. Zaten zaman olarak başaramadık.
Bak senin...
Arkamızdan geliyorlar. Ama gel bunları öldürelim.
Ben koşayım mı?
Aslında araba alabilirdik, gel.
Al al. Al onu. Aa burada motor var. Benim motorum var.
Çok insan var burada.
Ben geliyorum.
Of.
Ben geliyorum, seni kurtarmaya geliyorum. Gel Aytuç, bin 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 motora.
İki kişilik mi bunlar?
Benim motorum neyse binilmiyor.
Neyse neyse, kötü değil. En uç noktasına kadar gidelim.
Ben helikoptere binebiliyoruz mu?
Yok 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 yok. Boş ver. Gidelim hızlı hızlı.
Binebiliyorsak.
Eyvah, bunun lastiği patladı.
Bir saniye. Evet. Hadi. Arkadaşlar kaçtık sayılır. Aynen. İkimiz de yüzüyoruz da bir türlü beyefendimiz. Ha tamam.
Başardık.
<laughs> Neyse.
Ben bir şey demiyorum.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.